Ben Yunus Okur. Bugün ATDİD'in yeni yönetim kurulu başkanı olarak basın mensuplarını buraya davet ettik. Kendimizi tanıtma amaçlı. Çok çektiği sorunlar, en basit örnek bu hukuki işlemlerdeki yapacağımız çalışmalarda neler yapacağımızı açıklamak için bir daha toplantı yapacağız. Almanya'da dönerin hak ettiği yere ne şekilde ulaşır, onu bütün gücümüzle yardımcı olmaya çalışacağız bütün ekibimizle. Avrupa Türk Döner İmalatçılar Derneği olarak bundan sonraki dönemde herkesin bizimle irtibat kurup birlikte sorunları beraber aşmamızı istiyoruz. Yani bundan sonraki dönemde herkes bilsin ki Avrupa Türk Döner İmalatçılar Derneği olarak sadece üreticiler için değil, restoranlar için de, bütün esnaflar için de burada olduğumuzu beyan etmek istiyoruz.
Ben Dursun Şahin. Kayro Sandals GmbH'nin hem yöneticisiyim hem de müdürüyüm. Yeni yönetimimizi seçtik. Bütün döner prodüksiyonu hayırlı uğurlu olsun. Umarız gelecek dönemler içerisinde daha güzel bir işler yaparız. İleri tarihte de projelerimizi hem medyaya hem de döner prodüksiyon arkadaşlarımıza duyurarak ne iş yapacağımızı, onların da desteklerini alarak biz de kendimiz büyük destek vererek bu sektörü umarım çok iyi bir yerlere getireceğimizi hedefliyoruz. İçerisinde genç arkadaşlarımız da var. Biz de abiler olarak onlara destek vererek, medyada arkamızda destek verirse biz de çok iyi bir şeyler başaracağımıza inanıyorum.